Tarım ve Orman Bakanlığı yangınlarla etkili mücadelede bir aşama daha kaydetti. Yangın tehlikesi 3 gün önceden %80 doğruluk oranıyla tahmin edilebiliyor. Peki nasıl? Birlikte izliyoruz.
İklim kriziyle birlikte orman yangınlarının görülme sıklığı ve şiddeti arttı. Orman Genel Müdürlüğü Türkiye'de bir holdingle işbirliği yaptı. Yangın riski yapay zeka ve mevcut verilerle önceden tespit edildi.
Mevcut bilgi birikimimizi, insan birikimimizi, elimizdeki verileri alarak bu verilerden nasıl veri üretebilecekleri ve bu verinin bize katkısının ne olabileceği üzerine yaklaşık 1,5 sene çalıştık.
Antalya, Muğla ve İzmir pilot il olarak seçildi. Çalışmalar sayesinde yangın riski 3 gün önceden tahmin edilebiliyor.
Geçmiş verilere bakarak geçmişteki çıkan yangınları %80 oranında tahmin ettiğini gördük. Bu demektir ki gelecekte de en az %80 oranında tahmin edecek. Bu 3 günlük veri şeklinde geliyor. Amacımız bunu bir haftalık 15 günlük tahmin yapabilecek şekilde geliştirmek.
Türkiye'nin başarılı yangın yönetimi sınırları aştı, dünyada örnek oldu. Proje, Dünya Ekonomik Forumu tarafından Davos zirvesinde örnek uygulama olarak gösterildi.
Yaptığımız birçok çalışma Avrupa ülkeleri tarafından da örnek projeler olarak gösteriliyor. Bu projelere yabancı uzmanların söylediği Türkiye Yangın Söndürme Organizasyonu konusunda son derece başarılı. Bu başarılı bilgi birikimini yurt dışına da aşmayı planlıyor.
Alınan tedbirlerle 2022 yılında yangından zarar gören alan yaklaşık 12.000 hektara kadar düşürüldü. Yangın riskinin önümüzdeki yıllarda %90 doğruluk oranıyla tahmin edilmesi hedefleniyor.